Merhaba, bu videomuzda T S D Dekorasyon Hot Wheels Garajı'nın e, kurulumunu göstereceğim sizlere. Öncelikle e, B ve D parçalarını, D ve B parçalarını bu şekilde birleştirmiş olacağız. İlk adımımız bu. Daha sonra pakette gönderilen K parçaları bu birinci kattaki garaj yerine monte edeceğiz. Bu kısım bu deliklere, bu kısım alttaki deliklere gelecek şekilde bu parçaları monte ediyoruz. Bunlar birinci katımızın garaj bölmelerini oluşturacak. Daha sonra e, paketten çıkan E parçamızı bunun üstüne monte edeceğiz. Burada dikkat edeceğimiz konu, alttaki garaj parçaların deliklerini bu deliklere denk getirerek monte etmemiz gerekiyor. Önce şu deliklerin hizasını ayarlayıp daha sonra alttaki deliklerin de hizasını ayarlamamız lazım. Önce arkadaki paneli sokuyorum. Daha sonra alttaki deliklerin her birini aynı anda denk getirerek gördüğünüz gibi birinci katın montajını tamamlıyorum. Daha sonra pakette yirmi adet L parçası bu küçük garaj parçalarından çıkacak. Bunların montajını yapacağız. Bunları da yine aynı şekilde şu parça duvara, burası da alta gelecek şekilde monte ediyoruz. Bu bölmeleri de tamamladıktan sonra bir sonraki katı tamamlayacağız. O da F parçası. F parçasını yine önce duvardaki deliklere denk getirip daha sonra alttaki garaj duvarlarının deliklerine tek tek monte ediyoruz. Parça sayısı çok olduğu için Gördüğünüz gibi tüm parçalar birbirine oturdu. Şimdi bir sonraki parçamız olan otobanın, yani otoparkın yolu. Bu en hassas parçamız çünkü bu yol kısmı montaj sırasında ince bir parça olduğu için kırılabilir. O yüzden önce yan duvarlarını takmak istiyorum. Ee, bunun için de önce C parçası bu köşeye gelecek. Burada şu ara delikleri hizasına getirerek montaj etmemiz gerekiyor tabii ki. Şu şekilde göstereyim. Bu delikler birbirine girdikten sonra zaten diğerleri çok kolay bir şekilde giriyor olacak. Bir sonraki parçamızda A parçamız. A parçamızda aynı şekilde önce yan delikleri bir araya getirdiğimizde gördüğünüz gibi montajı olacak. Evet. Gördüğünüz gibi garajımızın büyük bir çoğunluğu hazır. Şimdi üst katta inen yolumuzu takacağız. Yolu kurulumdan sonra herhangi bir yapıştırıcıyla monte ederseniz daha sağlıklı olur. Önce yine arka duvardaki delikleri bir hizaya getirelim. Montajını yapalım. Sonra yan delikleri montaj edelim. En sonunda da gördüğünüz gibi tüm delikler birbirine oturmuş olur. Şurası biraz. Evet. Şimdi son katımızı yapacağız. Yine L parçalarıyla garaj bölmelerini monte edeceğiz.
Ve son olarak da en son çatı parçamızı oluşturan parçamızı monte ediyoruz. H parçası. Şu şekilde. Bu parçadan önce şu köşeleri monte etmek gerek. Bu köşe ve bu köşeyi. Daha sonrasında şu deliklere, arka deliklere denk getirip sırayla hem bu delikler mesela hem de şu alttaki garajın deliği denk getirerek yine aynı şekilde alttaki ve yandaki deliği denk getirerek biraz zorlama olabiliyor. Çünkü fark ettiyseniz hiçbir tutkal ve yapıştırıcı kullanmadan garajımız ayakta. Bunun nedeni de parçaların bu şekilde birbiriyle tam monte olmuş olması. Evet. Evet. Evet, şimdi sıra rampamızı monte etmekte. Şu iki parçayı birbirine taktıktan sonra yan üçgenlere monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra alt tabanı monte edelim. Sonra diğer üçgenimizi monte edeceğiz.
Evet. Küçük kancalarımız var. Bu küçük kancalarımızı da buradaki dişlere geçiriyoruz. Şimdi bu küçük kancalarımız neye yarayacak? Bu küçük kancalarımız Hot Wheels garajımızda alt katında bize buradaki arabaların bir rampası olmadığı için inebileceği burada bir kolaylık sağlayacak. Gördüğünüz gibi T S D dekorasyondan almış olduğunuz Hot Wheels araba garajımızın kurulumu bu kadar basit.